Amnesia ilk 10 dakikası yapmamı istemişti değil mi biri arkadaşlar? Ben de gece saat 12:39 geçe boş boş oturup Facebook'a saçma sapan mesajlar girerken bari gireyim. Amnesia ilk 10 dakikası yapayım ama Amnesia gibi olmasın bu. Bu Potato Sack'le birlikte gelen Justine eklentisi vardı. Onu da oynamamıştım. Hem ona bakayım. Hem daha önce oynamadığım bölümler olduğu için belki ben de orijinal bir şekilde korkarım. Siz de gülmekten yerlerde yuvarlanırsınız. Bakalım ne olacak. Continue diyeyim. Gideyim ışığımı kapatayım. Hop. Hop. Kapattım ışığımı. Beer in mind. Ayı ne arar zihinde? Potato Sack olayı hakikaten çok başarılı oldu ya. Yani 13 tane oyunun içine üşenmeden original content eklesen. Yeah. Ya inşallah diğerlerindeki gibi komik alakasız şeyler değildir bu. Justine şeyi. Amnesia'yı anlatayım ben size bu arada. Amnesia çok korkunç bir oyundur. Siz bir tırsaksınız gidiyorsunuz oyunda. <laughs> FPS fizik kurallarıyla oynanıyor ama öyle bir korkuyorsunuz ki korkmayan %10'luk bir kesim var tabi. Ama yani o korkan %95'lik kesimin en ucundayım. Karakter düşmanların yüzüne bakamıyordum Amnesia'da, öyle diyeyim. Justine'in o kalibrede olacağını zannetmiyorum. O moda girmek uzun sürüyordu. Bu arada monitörüm hakkın rahmetine karışıyor. Siz göremiyorsunuz ama çeşitli dalgalanmalar var. Kalk. Evet.
Bienvenue. You are now listening to the sound of my disembodied voice. It will serve you no purpose to look for me, for this is a voice from the past. I bid you welcome to my cabinet of perturbation. It is my study of the human psyche, specifically yours.
What the?
A set of recordings have been prepared to chaperone you through the chambers ahead.
Testere ambiyansı alıyorum.
There are a few parts to this study, and it is up to you, not only to pass, but to figure out what elements are important.
<laughs> Çok güzel ya.
Please go on. Move into the next chamber.
Bu ses ve gramofon GLaDOS'u temsil ediyor herhalde.
Just remember, they can all be saved. There is always a way.
Test Chamber ve konuşan Disembodied Voice. <laughs> Aparat süpermiş yalnız.
Pis, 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 pis. Eyvah. Ben moda girmeye başladım arkadaşlar. Bilmiyorum sizde nasıl bir etkisi var Amnesia'nın ama ben de direkt ensedeki tüylerin diken diken olmaya başlamasıyla etkisini göstermeye başlıyor. Oyunda ilk Amnesia'yı oynarken ciddi ciddi birkaç noktada artık dayanamadığımı fark edip çıktım oyundan, kapattım. Kırık. Bu arada Amnesia çıkalı bayağı oldu. İşte bu Justine haricinde özel map, DLC falan çıkmadı. Ben takip etmedim. Çıktıysa aşağıya yorumlara yazın da haberimiz olsun yahu. I love Amnesia. Hiçbir işe yaramayacağını biliyorum ama kapatayım. Bu alınması gereken bir şeye benziyor arkadaşımız. Emme. Parkalı yapma bunu da. Hehe.
Whoever you are, if you could help me, I would be much obliged. Help me! Please, help me!
Kapıyı mı açıyor bu?
Please, please be reasonable. You don't have to do this.
Hayır.
Oy oy oy, bu kapıyı açmıyor zannediyorum. Çubuğu indiriyor. Ben yok yok. Yok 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 yok, yapamam bunu. Bu arada ilk 10 dakikaları aksiyon oyunlarını yapmak daha kolay, daha mantıklı. Çünkü gördüğünüz gibi ağır tüyler, ense. Alsana ya. Allah Allah, almayayım. Durururu. Kendimi tutun. Justin, my love, I know I'm not as talented as Melo or as strong as Basil, but I am certain my love is truer. Do not my scars tell you so. I will continue to cut myself as long as it pleases you. I would even kill Basil if you wish. I know you say you like it, but he is hurting you. I will trick him to consume the bromide. Poor Justin, I will help. Just ask me to help. Aloe. Alois veya. Hı.
Can you hear me? It's not too late to set things right.
Abi dur, o kolu çekmek hayırlı olmayacak sana. Hay. Hayır. Hayır. Notumu okuyayım. Hayır. Hayır. Bir şey gördüm ben değil mi bu arada, hareket eden bir şeyi? Hayal görmüyorum. Ha. Hayır. Git git.
Allah'ım ne oluyor? Amnesia'yı oynamayalı birkaç ay oldu bu arada. Atmosferin ne kadar yoğun olduğunu unutmuşum. Ses çalışması süper. Grafikler değil de ses abi çıldırtıyor insanı korkudan. Küçük küçük çözünürlüklü videoda çok bir şey olmuyor zannediyorsunuz siz tabi. Dışarı çıkmak istemiyorum ya. Ne işime yarayacaksa bunu da almak istiyorum yanımda. Götürmek istiyorum. Nedir? Journal, lantern, yağ yok değil mi? Evet, sıfır yağ. Ha, hayır, hayır. Burada ne var? Burası geldiğimiz yer galiba. Tıkırtılar, kemirmeler başladı. Aa, İçeride yapacağız ne yapacaksak. Demek ki Of, arkadaşlar çok konuşmalı bir şey olmadı. Hem atmosferi bozmayayım diye konuşmuyorum. Aha, bu niye yere düştü? Bu buradaydı. Keman yayı. Keman yayı ve kemanı bir araya getirmek. Bakalım. Bakalım. Lan yüzüstü düşsene. Omlet yaparken de böyle olur hep. Yok. Daha o kadar olmamışlar. Aa, yapabilecek tek şey var zannediyorum. Korkuyorum.
Anyone there?
Maalesef evet. Senin açından.
Why? I was...
What is this music? What is this noise? Hayır hayır. Arkama bakmayacağım. Kesin bir şey takip ediyor. Kesin. Ha, direkt sisin içinde bir şey görüyor gibi oluyorum ya. İnanılmaz. Uf, kaçtım mı? Ya, silindir.
Allah Allah, aldığım hiçbir şey kullanılabilir değil ya. Yani alınabilir değil. Travesty at Conservatory. Many Parisians had gathered last night to enjoy the performance of violin virtuoso Malo de Vigny. It was to be the grand premiere. Blah, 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 blah. Tabii bunları okuyamıyorum sizi sıkmamak için. Okursam muhtemelen ne yapmam gerektiğim konusunda daha net bir bilgim olur. Oy. Almam gerekiyor muydu? Yandım bir miktarda. Anlamsız bir harekat. Hah.
Congratulations for coming this far. I am so excited for you. I do hope you managed to save Monsieur Fournier. He was a friend and a colleague of my papa, you know. Friendly fellow, a real bon garçon, but frail of mind. He puts up an impressive front, but it is all an act, I assure you. Please, go on. We are just getting started.
Ne yapacağız? Gidelim. Bu arada almadıysanız Amnesia'yı da alın arkadaşlar. Ama hakikaten korku filmlerine, oyunlarına dayanamayan arkadaşlar almasın. Onlar için eğlenceden çok eziyet olur. Yani bunu ciddi diyorum. İnternetteki bir kısmı abartılmış olan Amnesia oynarken insanların gösterdiği tepkileri gösteren videoları izleyin, anlarsınız ne demek istediğimi. Gerçi çok da izlemeyin, spoiler olur bu sefer. Çok eğlenceli bir ilk 10 dakika olmadı. Ona size hak veriyorum ama Amnesia'nın eğlenceli de olması gerekmiyor. Amnesia'nın olayı başka. Oh, <laughs> yok yok. Phew.
On this next piece, you should be looking for some divine inspiration.
Divine Inspiration.
Time to delve into your spiritual side. What do you see? Is the man begging for mercy, or is he being blessed?
Kim?
Perhaps both. Father used to say there were no right answers. Have the light guide you.
İpuçi. Kardeşim gaz yağı yok mu ya bu memlekette? Karanlıktan delireceğiz şimdi. Ha?
Bak tık tık atmaya başladı yine ya. Korkudan. Aha. Ha, bunlar Tinderbox'tı, pardon. Şöyle gidelim. Burada bir olay var. Dikkat edelim. Hım. Oo, bu yazıları okurum ben. Slide 1. Aha. What? The Tinderbox. Işığa ihtiyacımız olacak demek ki. Ne? O odayı düzenli tutalım. Kapattık kardeşim yapalım. Hüp. Ya düz dur. Düz dur. Hı. Ah. Çay bahçesinden en son kalan gençleri atma taktiki. Bütün sandalyeleri ters koymak. Durdun mu? Aferin. Bir şey var mı? Bir şey, bir şey, bir şey. Bir şey, bir şeyler gıcır diyor. Tırsıyorum. Yani zamanda gidiyorum. Sallanıyordu. Aha. Kızmışız biz. Çel gibi. Amnezya'da normalde erkektik. Bu arada Justine DLC'sini nereden çalıştıracağız derseniz oyuna girmeden çıkan Start Up menü mü deniyor. Orada sağ altta Justine diye ufak bir şey buton çıkıyor. Oradan çalıştırıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Oyun içindeki ekstra bölümlerden falan değil.
Şu resimler bile tüyleri tiken ediyor ya. O okuyacak çok şey. Güzel deneyler. Genitaller.
Who are you? Who's there?
Who is?
You'll burn for this.
Ne?
You'll burn for this.
Ne oluyor be?
Have mercy.
Slide'larla bir ilgisi var mı buranın? Şöyle bir şey mi yapacağız acaba? Korkarım. O takıldı. Eyvah, ne yaptık yine ya? Bizim gölge düşmüyor. Ay, önce burayla mı bir şey yapacaktık o amcayı? Bir şey yaptık o amcaya. Ah ah.
Oy oy, olmasın böyle şeyler. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, Amnesia'nın Justine DLC'si böyle bir şey. Amnesia iyi oyundur, hoş oyundur. Tatlı rüyalar görmenizi sağlar soğuk kış gecelerinde. Amnesia'yı alıp oynayabilirsiniz. Daha önce oynamış olanlar da tekrar bir kursun baksın. Steam üstünden şu Justine eklentisi oldukça hoş bir şeye benziyor. Ben hikayeleri henüz okuyamadım, size oyunu oynayayım, aksiyon yapayım diye. Tabii o yazıları okumadan da hikaye pek olmuyor. Hepinize iyi akşamlar.